Yine tekrardan hoş geldiniz. Burada da yine hocam kotlarımız var. Orijinal kotlarımız. Bunlar da indirime düştüler. 450 TL oldular. İndirimli oldular. Bunlar da joggerlarımız var. Kumaş pantolonlarımız var. Kagi'nin ürünleri. Marka yine. Altın Yıldız'ın pantolonları var.
Evet.
İndirimli. Bunlar şu an indirimde. Kaçırılmayacak bir fırsat şu an. İki ürünümüz 1000 TL. Altın Yıldız'ın.
Peki bir şey sormak istiyorum. Yani onu iyi söylediniz. Şimdi büyük mağazalardan, böyle büyük mağazalardan yapılan alışverişte genellikle efendim büyük mağazalar pahalı olur diye bir algı var. Bu doğru mudur?
Hayır, bizde öyle bir pahalılık yok da %50 indirimimiz var şu an.
Çok büyük bir indirim.
Aynen.
O yüzden soruyorum.
Aynen.
Evet.
Yani büyüklüğü bazı insanları şaşırtıyor, yanıltıyor da ya öyle bir durum yok yani. Ya bizde indirimle her şey, uygun fiyat. Ya Kayseri'den bile geliyorlar. Bugünkü müşterilerimin çoğu Kayseri'den geliyorlar. Ya Bünyan'a düşünebiliyor musunuz? O kadar güzel bir...
İyi, Kayseri dedim bak, dikkat edelim. Bu Azerbaycan Türkçesi mi, Bünyan Türkçesi miydi?
Aynen, Kayseri'den geldi. Yok.
<laughs>
<laughs> Türk ürünü.
Peki. Evet, peki. Peki hadi dolaşmaya devam edelim. Bu şu moda pantolonlar şunlar mı şu anda?
Evet, jogger pantolonlarımız.
Çakır mı deniyor onlara?
Jogger, jogger evet.
Jagger mı deniyor? İyi hadi bakalım.
Bunlar da indirimde.
Hadi bakalım.
Kagi'nin kumaşları var, joggerları var. Her çeşidi mevcut bizim mağazamızda. Tişörtlerimiz indirimde. Tişörtlerimiz yani 100 liradan başlıyor. En düşük fiyatımız 100 liradan başlıyor zaten tişörtlerde. Ya bu büyük mağazalarda bile yok yani böyle bir indirim. Ya düşünün yani.
Bravo. Bravo Habibe, çok iyi.
Ayakkabılarımız var. Yine de takım elbiselerimizin altına isteyen her çeşit var. Yok yok bizde.
Evet, evet. Evet, yeni bir reyona geldik. Evet, burada neler var Habibe?
Burada da yeleklerimiz var. Yine isteyenler için Kagi'nin tişörtleri var. Lüks tişörtlerimiz diyor biz bunlara.
Değil mi?
<laughs> Lüks tişörtlerimiz var. Kravata kadar var yani.
Evet, evet. Ve en önemli bölüme geldik.
Evet.
Evet, nedir en önemli bölüm?
Takımlar.
Takımlarımız. Evet, Bünyan'da takım elbise alabileceğiniz en önemli mekana geldik.
Evet. En önemli mekan burası. Evet. Yani tercih de ediyorlar. Çok seviyorlar da kumaşlarımızı falan. Yani alanlar bir daha gelip alıyorlar yani. Seviyorlar. Yani güzel yani. Bünyanımız için şart yani böyle bir yer.
Benim gibilere klasik kesim galiba.
<laughs>
<laughs> Gençlerimize daha modern kesimli takımlar.
Var. Slim fit kesimimiz de var.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Yani. Aynen.
Yani çok çok beğendim, çok çok beğendim. Harika. Harika. Gerçekten Bünyan'da böyle bir mağaza bulmak gerçekten insanı mutlu ediyor.
Evet. Bu alt kat, ikinci kattayız. İkinci kattayız, yani tavandaki kattayız. Bu tamamen erkek reyonu.
Şu an şurası dört mağaza diyek.
Dört mağaza.
Evet, şöyle dört mağaza yani büyük. Yani o kadar yani. Dünyada bundan büyük bir mağaza yok yani hocam.
Peki o zaman Azerbaycan Türkçesiyle veda edebilir miyiz? Ne dememiz gerekiyor?
Bünyan Calle Estilo mağazamıza hamınızı gözləyirəm. İnşallah gelin. Görüşək burada.
Çok yaxşı oldu. Çok yaxşı oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.